Talihsiz kaza. Yakışıklı oyuncu Ekin Mert Daymaz'a nazar değdi. Oyuncu spor yaparken parmağını kırdı. Gençliğim Eyvah dizisiyle ekranlara geri dönen Ekin Mert Daymaz dün akşam magazin kameralarına yakalandı. Ayak parmağının alçıda olmasıyla dikkat çeken Daymaz parmağını kırdığını söyledi. Talihsiz bir kaza geçiren Daymaz'ın parmağını spor yaparken kırdığı öğrenildi. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler. Sağlık durumunun da iyi olduğu söylendi.